Tekrar merhaba. Bu arada hastane odasındayım. Demin derken bir önceki <laughs> videoda da hastane odasındaydım. Sadece yer değiştirdim. Şimdi yatağım gördüğünüz gibi çok başarılı değilim bu işte ama burada da bir tablo var. Çok güzel bir oda. Şehir hastanesi. Hangisi olduğunu söylemeyeceğim. Sonra ziyarete gelmek istersiniz. <laughs> Evet. Şimdi diyalizden önce haberi aldığımda net olduğundaki ruh halimi anlatmak istiyorum. Yalnızdım ve doktor çıktıktan sonra "Vıa" diye ağlamaya başladım. Niye bunu yamuk tutuyorum? Ha. Evet, gerçekten çok ağladım. Çünkü iki tane küçük çocuğum var. Ve sakın internete bakmayın. İşte yok diyalizde yaşam süresi 6, yok 10, en fazla 10 zorlarsan yani o da senin için 10. Ulan dedim ne oluyor ya? Allah Allah. Ondan sonra bir sürü insanla konuştum. Arkadaşları aradım tabii. Panik halinde "Uaa" diye. Yine sürekli "Uaa" diye ağlıyorum yalnız. Normal ağlayamıyorum. <laughs> Çok korktum çünkü. Arkadaşlar dedi ki <laughs> bizim tanıdıklarımız var 20 yıldır şey yani diyaliz hastası. Hatta önceden normal hemodiyalizdi. Şimdi periton diyalizine geçti falan diye söyleyenler oldu. Böyle bir rahatlama geldi üstüme. Zaten o çok korktum. Dün müydü? Evet, dün. <laughs> İşte insan böyle çok çabuk ruh hali değişen, delirmek gibi bir şey yani bence. Çünkü dün böyle "Ö" diye ağlarken şimdi seviniyorum yani bir tedavisi var diye. Kendimi motive ettim yani gerçekten. Kendimi takdir ettim. Evet, gelelim hemodiyaliz diyalizlere. Sadece hemodiyaliz değil. Şimdi hemodiyaliz çok daha hantal bir şey ve merkezlere gitmeniz gerekiyor. Ama onun artı tarafı büyük ihtimalle haftada 2 kere ya da 3 kere gidiyorsunuz.